Arkadaşım, doğada olmak süper bir şey. Hayatım doğa. Hayatım dağlar, göller, nehirler. Böyle doğal hayatta gezmek. Ne yapacaksın şehirde yaşamayı? Şehirde hayat mı var? Geleceksin böyle mis gibi sularda serinleyeceksin. Dağlara bakacaksın. Keklik seslerini dinleyeceksin. Domuzları göreceksin. Geyikleri seyredeceksin. Balıkçının kuşlarını. Doğayı seyredeceksin. Doğanın içinde yaşamak. Doğanın ta kendisi olmak. İşte hayat bu. Ben kendim Alaattin Denizoglu. Doğanın ta kendisiyim. Doğada yaşamak mis gibi bir şey.
Süpersin abi.